Tadını beğendin mi?
Hı hı.
Hepsini yiyecek misin onu?
Evet.
Ye bakayım, bir bakayım nasıl yiyorsun. Aferin sana.
Ama bak yanına yoğurt da koydum.
Yanına yoğurt da mı koydun? Harika, çok iyi fikir. Oh, döküldü sanırım biraz. Silelim mi? Tamam. Hepsini ye de bir göreyim nasıl. Tavuk tavuk yedin mi?
Tavuk yemedim.
Neden?
Tüm tavuk istemem.
Beğenmedin mi? Ama kardeşin hepsini bitirdi tavuğun.
Ben, ben annem ama yemeyeceğim.
Tamam, peki.
Bak anne baksana tabağa.
Oo, bitmiş bile.
Sıra bunda.
Evet, sıra onda. Ön teker bitmiş. Şimdi arka tekerde.
Şimdi orası mı? Artık gidemez araba.
Evet.
Sadece arka arka gidebilir.